Evet işte bu tarlanın, bahçenin son kabak ürünleri toplandı.
İşte mahsulat, kabak mahsulatımız.
Rabbim böyle bol bereket verdi kabakta. Çok güzel kabaklarımız oldu. Aşağı yukarı bir 20 kabak oldu. Daha şimdi bunları tabii biraz millete burada da ikram edeceğiz, vereceğiz de bu kadar kabağı da buradan götürmek tabii bu nasıl olacak?
Nasıl götüreceğiz? Araba markasını atacaksın olabilir.
Şimdi şeye versek, nakliyeciye versek kilosu 5 lira. Bilmiyoruz. Kabağın oralarda tabii kilosu yine bir 15 lira vardır ama değer mi değmez mi onu da bir şey yapmak lazım. İşte Osman dedenin
Hep de dede diyorsun. Osman dedenin.
kabakları.
Asiye'nin desene.
Asya Hanım tabii elinden böyle kabak işi bu Asya'nın işi.
Sen diyorsun ki sen diktin onları. Sen dikmedin onları ki. Evet, benim kabaklarım.
Yani böyle kabağı elini sürdü mü çekirdeğe böyle bitiyor yani. Nasılsa böyle bir he, maşallah çok bereketli
Allah'ıma şükür. Çok şükür Allah. Kadındır. Ye, korkma.
eli var yani kabaktan yana. He.
Baba, ebillerden yana yok.
Fasulyeden yana değil de.
Çok fena.